Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda bu elimde tutmuş olduğum Huawei'in yeni orta segment canavarı diyebileceğim P Smart iki bin yirmi biri yakından inceliyoruz arkadaşlar. Bu videoda bu cihaz hakkında merak edilen tüm soruları cevaplıyor olacağım. O yüzden eğer merak ettiğiniz şeyler varsa doğru videodasınız. Gelin hep birlikte bakalım P Smart iki bin yirmi bir bizlere neler sunuyormuş. Sevgili arkadaşlar, Huawei'in P serisi gerçekten güzel işlere imza atan bir serisi. Özellikle bu P serisi bahsettiğim üst seviyedeki serisi. Ancak giriş ve orta seviyesinde de çok çok güzel işlere imza atıyorlar. Burada P serisini P Smart ile de bağlayarak yoluma devam etmek istiyorum. P Smart iki bin on dokuz benim çok hoşuma giden bir akıllı telefon olmuştu. Tanıtıldığı dönem hem bizlere sunmuş olduğu teknik detayları hem de fiyatıyla ciddi anlamda takdir ettiğim bir modeldi. İşte P Smart iki bin yirmi birde yenilenmiş haliyle, yeni teknik detaylarıyla ve bizlere sunduğu tüm detaylarıyla oldukça hoşuma giden bir model olarak karşıma çıktı. P Smart iki bin yirmi bir her anlamda güncelliği yakalayan, özellikle bu elimde tutmuş olduğum rengiyle de gönülleri kazanan bir akıllı telefon olacaktır diye düşünmekteyim. Direkt tasarımıyla ve ekran detaylarıyla başlayalım aslında P Smart iki bin yirmi birin. Çünkü ekranında güzel yenilikler var. Burada telefon camiasında yaşanan yeniliklerin ne kadar yakından takip edildiğini görebildiğimiz detaylar bulunuyor. Bu akıllı telefonun ekran kasa oranı yüzde doksan nokta üç arkadaşlar. Ekran parlaklığıyla oldukça iyi seviyelere çıkabilen P Smart iki bin yirmi bir ekran boyutunda da oldukça rakiplerine kafa tutan bir büyüklüğe sahip. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranı bulunduruyor bünyesinde ve ön tarafta ekran ve ahize dışında, ekrana gömülü kamera dışında da herhangi bir şey göremiyoruz cihazın ön tarafında. Bu akıllı telefonun sağ tarafında oldukça hızlı çalıştığını düşündüğüm ve parmak izi okuyucuyu bünyesinde bulunduran bir güç butonu bulunuyor. Hemen üstünde ses açma kapama butonlarını görüyoruz. Cihazın sol tarafına doğru gittiğimizde ise çift sim kart girişi ve micro S D kart girişini ayrı ayrı bulunduran, ki bunu takdir ettim çünkü bunun tersi olduğunu hep eleştiriyordum. Bu cihazda hem çift sim kartı hem de micro S D kartınızı kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir detay bulunuyor sol tarafında. Alt tarafına doğru gittiğimizde Type-C girişini, üç buçuk milimetrelik kulaklık girişini, hoparlörü görüyoruz. Arkasında ise gayet iyi bir tasarımı, yani güncel tasarımı bünyesinde bulunduran dört adet kameranın ve flaşın konumlandırıldığını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ekranın detaylarına doğru devam etmek istiyorum. Bu altı nokta altmış yedi inçlik ekran ciddi anlamda güzel bir deneyim sunuyor bizlere. Dediğim gibi yüzde doksan nokta üçlük bir ekran kasa oranı var.
I P S L C D bir panel olması bazılarınızı açıkçası düşündürebilir ama ekran I P S L C D bir panel tabii ki, ancak bunun çok da büyük avantajları var bize sundu. Onlara da değineceğim sizlere ilerleyen bölümde. Ekran panelinin bizlere sunmuş olduğu en yüksek çözünürlükte bin seksene iki bin dört yüz olarak belirlenmiş durumda. Ekrandaki piksel yoğunluğu da üç yüz doksan beş P P I sevgili arkadaşlar. Ekranın genel deneyimine değinecek olursam renklerin oldukça canlı, parlaklığın oldukça yerinde olduğunu ve genel deneyiminde kullanıcıyı memnun edecek seviyede tutulduğunu sizlere aktarmam lazım. Güncelleme konusunda kafanızda soru işaretleri olabilir. Onları da gidermek isterim. Bu akıllı telefonda şu anda Android on bulunuyor ve içerisinde E M U I on bulunuyor. Yani E M U I on da Huawei'nin şu andaki arayüzünün en son sürümü sevgili arkadaşlar. Güncel bir akıllı telefon. İlerleyen dönemlerde güncellemeyi alır mı derseniz bence alır. Onu da sizlere aktarmış olalım. Performans tarafına doğru gidelim. İşlemci tarafına baktığımızda bu akıllı telefonda Kirin yedi yüz on A bulunuyor. Bu işlemci de Kirin yedi yüz onun çok beğendiğim performansına yakın bir performansı bizlere sunuyor ki Geekbench skorlarına baktığımızda da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. RAM tarafında dört gigabaytlık bir RAM var bu akıllı telefonda ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir depolamayı bünyesinde bulunduruyor. Dediğim gibi performans anlamında sizleri üzmeyecek, orta segmentteki rakipleriyle de gayet iyi bir şekilde yarışabilecek bir performansa sahip Kirin yedi yüz on A. Google servisleri konusuna da değinelim. Bu akıllı telefonda aynı yeni Huawei cihazlarında olmadığı gibi Google servisleri yok. Hatta bundan sonra ben şahsen olacağını da düşünmüyorum. Ancak hani bir laf var ya, kötü ev sahibi insanı ev sahibi yapar diye. İşte burada Google'ın yaptıkları da Huawei bambaşka bir noktaya götürdü arkadaşlar. Müthiş yenilikler var. Şimdi heyecanla sizlere aktaracağım. Çünkü bu yenilikler daha çok taze ve daha önceki Huawei cihazlarının videolarında sizlere bahsedememiştim. Henüz geliştirilme aşamasındaydı. Bazılarını biliyorsunuz, bazılarını bilmiyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bu yeniliklere, içerisinde Huawei mobil servislerini bulunduran bu akıllı telefonda Phone Clone isimli bir uygulama bulunuyor arkadaşlar. Bu uygulama ile herhangi bir akıllı telefonunuzdan doğrudan ve rahat bir şekilde tüm uygulamalarınızı, telefon ayarlarınızı bu akıllı telefona saniyeler ya da dakikalar içerisinde taşımanız mümkün oluyor. Şu anda da gördüğünüz üzere bir başka akıllı telefonumdan gayet hızlı bir şekilde burada yazan üç saate çok takılmayalım. Çünkü neden derseniz kendi deneyimlerimde orada üç saatte yazsa ki doksan gigabaytlık bir veriden bahsediyoruz burada. Yaklaşık kırk beş ila elli dakika içerisinde bu işlemin sonuçlandığını ben kendim gördüm. Bunu da sizlere net bir şekilde aktarmak istiyorum. Tabi bunların yanı sıra kendi A P K'sına sahip sosyal medya uygulamaları var. Bunlardan hangilerini örnek vermemi isterseniz sizlere hemen aktarayım. Facebook ve WhatsApp'ın kendi web sitesine giderek şu anda da izlediğiniz gibi yine saniyeler içerisinde uygulamaların A P K'larını indirerek telefonunuza kurarak yolunuza devam edebiliyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor bu uygulamalar bu akıllı telefonda. Kendi deneyimlerimdir. Bir yerlerden sizlere aktarmıyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz sizler de. Ve tabii App Gallery'e değinmek lazım. Huawei App Gallery inanılmaz bir yol izliyor, inanılmaz bir gelişme gösteriyor. Açıkçası ülkemizde gösterdiği geliştirmeyi de takdir etmemek mümkün değil sevgili dostlar. Neden derseniz burada çok ciddi bir emek sarf ediyor Huawei Türkiye ekibi ve buradaki global bazdaki gelişmelerin yanı sıra burada yerel bazda da App Gallery çok başka bir noktaya gitti. Ancak global bazda baktığımızda App Gallery şu anda dünyanın en büyük üçüncü mobil uygulama mağazası olarak da karşımıza çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, bu da güzel bir detay tabii ki. Bunu da sizlere aktarmak istedim. App Gallery'de birçok şu anda yerel anlamda arayacağınız uygulama bulunuyor. Zaten ben konuşurken sizler de izliyorsunuz bir yandan. Yani ihtiyacınız olan günlükte kullanacağınız, Türkiye için bahsediyorum, hemen hemen birçok uygulama şu anda bu telefon içerisinde indirilebilir durumda sevgili dostlar. Tabii Huawei'nin kendi geliştirdiği internet tarayıcısı var. Bu internet tarayıcısı üzerinden de YouTube deneyimini tam anlamıyla uygulamada yaşadığınızla benzer bir şekilde yaşamanız mümkün oluyor. Burada bazı başka yöntemler de sizlere aktarmıştım bazı başka farklı videolarda. Onu da yukarıya eklerim. Nasıl YouTube'u daha iyi kullanabilirsiniz diye onu da yukarıdan izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Alışkanlıklardan vazgeçmek zor ancak Huawei seviyorsanız ya da farklı şeyler kullanmak istiyorsanız, ben alışkanlıklarımdan sıkıldım, yeniliklerle tanışmak istiyorum diyorsanız Huawei mobil servislerini bence deneyimlemelisiniz. Çok iyi noktada ve çok iyi yolda da ilerliyorlar. İşte o beni heyecanlandıran yeniliklerden bir tanesini daha sizler için değinmek istiyorum. Petal Search ve Petal Haritalar. Aslında Huawei'nin kendi arama motoru ve kendi haritalar uygulaması artık ülkemizde de kullanılabiliyor arkadaşlar. Petal Search üstünden hemen hemen normalde rakip firmanın ürettiği bütün özelliklerin tamamının, hatta daha da gelişmişinin sizlere sunulduğunu söyleyebilirim. Gelişmiş derken hemen bir örnek vereyim. İstediğiniz bir uygulamanın A P K'sını saniyeler içerisinde Petal Search'ten bulup indirip telefonunuzda kullanabiliyorsunuz. Petal haritalara gelince yine söylüyorum, yani inanılmaz bir gelişme, inanılmaz bir noktada çok çok iyi çalışıyor. Bulunduğum İzmir ilinde bile çok çok seri ve oldukça da iyi çalıştığını deneyimledim. Bu açıdan da Petal haritaların çok yakında Türkçe dil desteğine de kavuşacağını tam anlamıyla hani bu sesli asistan anlamında da düşünüyorum ve bu yolda da iyi bir şekilde ilerlediğini görüyorum. Huawei'yi de tekrardan tebrik etmek istiyorum. Bu saatten sonra bence Huawei geriye dönmez. Çok daha farklı noktalara götürür. Mobil tarafta ciddi bir çekişme gelecekte bizleri bekliyor arkadaşlar. Tabii bu çekişmenin de kazananı kullanıcılar olacak. Çünkü rekabet her zaman kullanıcılara olumlu yansır. Buna gönülden inanan biriyim. Burada da onu sizlere aktarmak istiyorum. Gelelim kameraya. P Smart iki bin yirmi birin arkasında dört adet kamera bulunuyor. Bu dört adet kamerada birbirinden güzel işleri ortaya koyan kameralar olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ancak ön tarafa da değinmek istiyorum. Ön tarafta sekiz megapiksellik bir ön kamera bulunuyor. f iki nokta sıfır diyafram aralığını bünyesinde bulunduruyor Birçok detay var ön kamerada bizlere sunulan ve hepsi birbirinden güzel çalışıyor. Gün ışığı altında iyi çekimler yapabiliyorsunuz. Işık altında güzel çekimler yapabiliyorsunuz. Işık azaldığında da yine aynı kaliteyi bizlere sunmaya çalışan bir ön kamera görev yapıyor bu akıllı telefonda. Tabii arka kamerada yapay zeka destekli dört adet kamera bulunuyor. Ana kameramız kırk sekiz megapiksellik ve f bir nokta sekiz diyafram aralığını bünyesinde bulunduruyor. Bu kamerayla muhteşem işler ortaya çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kameradaki yer alan yapay zeka desteği ve kalitesiyle hem düşük ışık altında hem bizlere sunulan gece modu sayesinde hem de gündüz iyi ışık altında muhteşem fotoğraflar çekmeniz mümkün ki Huawei fotoğraf kalitesini zaten yani anlatmama çok da gerek yok diye düşünüyorum. Oldukça başarılılar bu konuda. Ortaya çıkarttığı sonuçlar cidden takdirlik. sekiz megapiksellik bir ultra geniş açı kamera bulunuyor. Bu kamerada yüz yirmi derecelik fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. f iki nokta dört diyafram aralığına sahip bu kamera. iki megapiksellik bir makro kamera var. Bu makro kamera dört santime kadar yaklaşarak beklentilerin üzerinde makro fotoğraflar çekmenizi sağlayan bir kamera olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer kameramız ise derinlik algılayıcı bir kamera olarak görev yapıyor. Bu kamerada iki megapiksel çözünürlüğünde. Genel anlamda kamera performansını gerçekten takdir ettim P Smart iki bin yirmi birin. P Smart iki bin on dokuza göre karşılaştırdığımda da sizlerin beklentilerini fazlasıyla karşılayacak noktaya geldiğini net bir şekilde söylemem mümkün sizlere. Dolayısıyla sizlerin de burada merak ettiği şeyler varsa fotoğraf kalitesi anlamında tüm sorularınızın yanıtlandığını düşünüyorum. Şu anda kamera bölümünde sizlere aktardıklarımla. Son değerlendirmeye doğru giderken bu akıllı telefonun en önemli detaylarından bir tanesi aynı Huawei'in diğer konularda, hangi konularda fotoğraf konusunda tartışılmaz iyiliği gibi pil konusundaki iyiliklerini de biliyorsunuz. Bunu her videoda söylüyorum. Huawei'in pil konusundaki geldiği nokta bence rakipsiz. Yani mobil cihazların arasında ben Huawei kadar pil performansı iyi olan, pil kullanımında verimli olan cihazlarla karşılaşmıyorum. İşte bu akıllı telefonda onlardan bir tanesi. İçerisinde tam beş bin miliamperlik bir batarya var. Bunu bir kenara koyalım. Ancak bunun yanında iki güne varan bir pil ömrünü de bizlere sunuyor P Smart iki bin yirmi bir. Çünkü beş bin miliamperlik bir pil gerçekten çok çok iyi gidiyor, iyi kullanıyor, pili kokluyor diyebilirim sizlere. Klasik bir kullanıcıyı iki gün, hatta daha az kullanan bir kullanıcıyı üç gün bile götürebilir durumda bu akıllı telefondaki pil. Batarya dolumu için ise yirmi iki buçuk wattlık bir adaptörü kullanıyor P Smart iki bin yirmi bir. Adaptör de kutudan çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Artık bu da bir lüks olduğu için anlatacağız bunu her videoda. Batarya kutudan çıkıyor mu çıkmıyor mu diye sizlere de belirtiyor olacağız. Peki bu akıllı telefonun oyun deneyimi nasıl derseniz de P U B G kurdum bu akıllı telefona. Herhangi bir problemle karşılaşmadım. Şu anda da izlediğiniz üzere zaten ayarları en yukarıya getiriyorum ve akabinde oyunu oynadığımda bir problem görmedim. Kasma, donma ve buna benzer bir problem de görmedim. Gayet iyi. En yüksek desteklediği çözünürlükte de oyunu uzunca bir süre oynasam da bir problemle karşılaşmadım sevgili arkadaşlar.
Bu akıllı telefonu satın almak isterseniz ödemeniz gereken fiyat ise Huawei tarafından belirlenen fiyat ise üç bin beş yüz T L arkadaşlar. üç bin beş yüz T L bandından satışa çıkan P Smart iki bin yirmi birin tüm detayları bu şekildeydi. Siz nasıl buldunuz P Smart iki bin yirmi biri? Yorumlara yazmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, tabii ki kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.